Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün çok istediğimiz bir karakteri aldık. Edgar'ı taşla aldık. Edgar'la size nasıl soygun oynanır bugün onu öğreteceğiz. Değil mi baba?
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
9. seviye Edgar'lamız.
Evet.
Edgar'la beraberiz.
Tek seferde 9 seviyeye yükselttik.
Ve arkadaşlar bunu göstermek istiyorum. Edgar'ın bu gözü görülmüyor değil mi baba?
Evet.
Ama böyle arkadan bakarsak görülüyor.
Evet. Oyuna başlamadan önce bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar.
Ne oldu?
Videolarımızı izleyenlerin %72'si takipçimiz değilmiş.
Evet. Abone olun, like atın. Bunun da istediğinizi anlamış oluruz.
Evet. Hem de ücretsiz abone olun.
Başladık. Bizim şimdilik bir aksesuarımız var ama o aksesuarla bile çok iyi oynuyoruz. Önce basacağız şunu. Ultimiz olacak. Adamları manyak edeceğiz. Brock'u burada dövelim hemen.
Evet. Bir kişiyi aldık. Hadi kasaya.
Arkadaşlar ben 4 oğlum 9 kişi öldürüm yapıyorum bunun Edgar'la. Edgar'ı manyak güzel oynuyorum.
Bro öldür. Bro öldür önce. Sonra kasaya rahatça vur. Ha.
Hem arkadaşlar Edgar'ın ultisi kendi kendine doluyor. Bunu.
Evet. İnternet sıkıntısı yaşadık.
Evet yine. Böyle olsaydı ölmezdim orada.
Saldır.
Ulti.
Uy, fazla zıpladık. Neyse kasaya gideydim.
Fazla.
Öl.
Bro döveceğim. Bro döveceğim. Uy canım çok az kaldı. Kaç kaç kaç.
O bol vurdu.
Ya bir şey olmaz. Şimdiye kadar 2 ölüm ettik.
Bir şey olmaz. Bizim arkadaşımız kasaya alıyor. Ondan mecbur kasaya dönecekler. Orada bir şenlik vardır.
<laughs> Ulti ile ben de şenliği sona erdireceğim. Bo'nun yanına gideceğiz, döveceğiz. Bro'nun da yanına öyle.
Saldır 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 saldır. Hayır.
Yanacağız yanacağız. Dı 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 dı.
Evet, kasaya vurduk iyi.
Bizim Barley'i dövecek ya sanki. Bas bas.
Kasanın canı çok az kaldı Muhammed. Çabuk yetiş, kasayı bitiren vuruşu sen yap.
Ulti ile gideceğim. Brock tabi atmazsa saldırıyı döv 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 döv.
Ah be, çok az kaldı.
Ya 100 canı mı kaldı ya? 1008 canı kalmış. Tek atarım, bir atkım vursa
Ve başkası vurdu.
kesin bizden biridir, saklanmıştır, vurmuştur.
Yine yıldız oyuncu olduk. 5 kişiyi öldürmüşüz.
Evet arkadaşlar böyle yapacaksınız. Bu sefer ayrıntılı anlatacağım. Kutumuzu açalım hemen, git sen buradan. DP puanı geldi.
Tamam. Bir daha.
Yine gir yapıyoruz. Arkadaşlar mesela böyle oynarsanız mesela 8 kupa alacağım 10 kupa aldım.
Nasıl yani?
Normalde 8-9 alınırdı ama bununla 10 alınıyor yani.
Edgar'la mı?
Evet. Edgar çok iyi. Böyle basacaksınız arkadaşlar. Ulti doldurma aksesuarını. Gelip böyle döveceksiniz. Kaçacaksınız.
Sonra kasayı döveceğiz.
Sonra buradaki B'yi dövelim. Can tabi bizi öldürmezse.
Öldürdü. Olsun, biz de kasanın yüzde bayağı canını aldık.
%77 ettik %100'den. Gerçekten bu kadar fazla mı hasar veriyor ya? Arkadaşlar yıldız oyuncu olup durduk. Bilgil de bizi anca kovalar anca. <laughs>
Onlar savaşsınlar.
Ultimizi hazır edelim de.
Dolardı zaten ulti. Boşuna kullandı.
<laughs> Bir saat burada vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Geldi biri.
Sen gelmiş. Kaçtım canım azaldığı için.
Şimdi biri daha geldi. Tamam.
Benim Edgar'ın çok güzel bir özelliği var.
Arkadaşlarımız geldi ve kasayı bitirdi. Bence yine yıldız oyuncuyuz.
Edgar
Bakalım. Evet.
yıldız oyuncu olmuşuz.
Çünkü kasanın canını çok aldık.
Evet. %10'a kadar aldık %100'den resmen. Değil mi baba?
Evet.
Hadi yine girelim.
Evet, son bir oyun daha oynayalım. Bugün 3 oyundan ikisini kazandık zaten.
Bu üçüncüsünü de kazanacağımızı düşünüyorum ben. Tabii karşıya bas gelmemişse.
Evet, bazı ışık yolunu bence söyleyelim. Oyundan kaldırsınlar. Haksız rekabet.
Evet. Evet, haksız oyuncu ya. Vallahi haksız değil mi arkadaşlar? Oyun karakter. Sen döveceğiz.
Şeye git.
Biri bana şeye bastı. Ultiyle gideceğim. Sen döv. Hazırlıksız yakalandım sen diye. Döv.
Hadi şimdi kasaya devam.
Kasaya devam. Ya yine mi Sandy ya? Adam beni dövecek böyle ola ola. Ben de kaçarım canım. Sandy'yi görebiliyorum ben. Ya bir ya Sutu.
Bu bayağı iyi vurduk. Bayağı iyi yaptık yine.
Ama %22 bıraktık ha. Sandy olmasaydı şimdi %0'dı.
Git git, boş ver şeye git. Kasaya git. Gel buraya. Önce adamı öldür.
Döveceğiz.
<laughs> Önce adamı öldür.
112 canı kaldı adamın ya.
Önce adamı öldürüp sonra kasaya rahat rahat ateş edebilirdin.
Şimdi ultimiz dolu.
Kullanma.
Git. Sutu.
Önce adamı öldür.
Sutu'yu geçtik.
Şimdi kasaya ateş et.
Kaşe döveceğiz. Ve öyle oldu arkadaşlar.
3'te 3 yaptık bugün. Çok iyi oynadı Muhammed.
Evet, Edgar'la.
Tebrik ederim. Yıldız oyuncuyuz. 4 kişi öldürmüşüz yine.
Evet arkadaşlar, bugün size Edgar'la nasıl soygun oynanır onu öğrettik. Yeni video gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Yakında Pizza Planet da oynarız değil mi baba?
Neydi?
Pizza Planet gelmesine 3 gün kalmış.
Evet, onlar gelsin etkinlikler, etkinliği yaparız.
Sonra Meeple'ı alıp deneriz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.